Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar, kolay gelsin. Yine bir üçgen sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. ABC ve ADC üçgenleri verilmiş. AB uzunluğu, AC uzunluğu ve DC uzunlukları birbirine eşit. MABC açısı 40 derece. Şu açımız 40 derece. MBCD açısı, şu açı 10 derece olduğuna göre MBAD alfayı bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar AB, AC, DC birbirine eşit. Şimdi AB eşittir AC demek ABC üçgeni ikizkenar üçgen demek. Yani şu açı 40 derece ise şu açının tamamı 40 derece olacak. Alt taraf 10 ise buraya ne kaldı arkadaşlar? 30 derece oldu 40 derece olması için. Aynı şekilde şu üçgeni şimdi kırmızıyla gösteriyorum. Şu üçgen de ikizkenar üçgen. Yani AC uzunluğu DC üçgenine eşit, DC uzunluğuna eşit. Yani ACD üçgeni de şu şekilde. Bu da bir ikizkenar üçgen. Şimdi burada ise tepe açı kaç derece? 30. Diğer iki açı birbirine eşit olacak. 180'den 30 çıktı. 150. Şuralar kaç derece olacak arkadaşlar? 75 75 derece olacak. Şimdi en büyük üçgenime bakıyorum. ABC üçgeninde B açısı 40 derece. Şu C açısı 10 artı 30'dan 40 derece, 40 artı 40 80. A açısının tamamına kaç kaldı? 100 eksi 80, 180 eksi 80'den 100 derece kaldı. Şurası 75 ise buraya 100 derece olması için alfayı kaç olur? 25 derece olur. Benden istenilen alfa, yani MBAD açısı kaç derece olacakmış? 25 derece olacak. Bu şekilde görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Kanalıma abone olalım.